Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Numan ile birlikte vs atıyoruz. Evet arkadaşlar, Numan'ın kanalında bu seriyi çekmiştik arkadaşlar. Şimdi de sıra benim YouTube kanalımda çekeceğiz arkadaşlar bunu. Arkadaşlar sizlerden teşekkür ediyorum. O videoma çok fazla ilgi geldi. Beni 60 abone yaptığınız için teşekkür ederim. En son attığım videoyu şartlarını belirtmiştim zaten. O tarz videoların devamını gelmesi için kanalıma bir an önce 70 abone yapmayı unutmayın. Numan hadi gir oyna. TR Lost. Gel bakalım. TR Lost. Piper verdi mi o hesapta?
Yok.
Kendi hesabına girsene ya.
Yok ya. İlk önce bir karışık karakterlerle yapalım.
Tamam, okey, sıkıntı yok. Ben buna
Piper yapacağımız zaman geçelim.
son maç Piper olsun ya. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi videoyu durdurup kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Leon almış. Arkadaşlar bu arada şimdiden söyleyeyim bakalım kim kazanacak. Abi benim internetim çok kötü ya. Abi internete bak. Ha sen değil misin lan bu? Bak kaçma ha. Ama sen uzağa atıyorsun, avantajlısın.
Ne yapayım? Başka bir karakter alsaydım.
Bu Piper alacağım, içime bir gireceksin öleceğim.
<laughs> Evet. Olurdu.
Ben de en uzak karakter bu olacağı için ben seni yalnız böyle böyle sıkıştırıyorum ha. Ve yes. İşte bu. İşte bu.
Tamam, anladık. Şu anda sen avantajlısın.
Evet kardeşim, ben şu anda avantajlıyım, ona göre oyna. Ona göre. Evet şu anda çok mük bir taktik yaptın Numan. Ama bu taktik seni kurtaracak. Bu taktik seni kurtaracak. Buraya gel. Lan! Ya çok korkuyorum şu anda. Lan lan Allah.
<laughs> 3-2.
Şimdi bir taktik yapacağım, bir saniye. Şöyle.
1.
Şöyle. Neredesin koçum? Ha tamam. Oo, oradasın. Hop şöyle.
Ya kardeşim şu duvara bir git. Bak bir de gizli iyileşmeye almış ha. Abi hayır.
Evet.
Hayır ya. Evet arkadaşlar, ilk VS'nin kazananı Numan oldu. Numancık oldu. Numancık. <laughs>
Şimdi başka bir karakter.
Evet.
Aynı karakter olmaz.
Evet. Bence ben şu anki maçı kazanacağım gibime geliyor. Oo!
<laughs>
Çekişmeli bir maç olacak. Ben ondan daha uzağa atıyorum. Ama o da vurdu mu maşallah vuruyor da vuruyor yani. Onun ultisini doldurmaması lazım arkadaşlar. Yani Tara'nın en kanser özelliği o. Mesela şu 1. Şu anda 2-0. Bakayım ortaya uç. Uç abisinin gülü. Hadi be, yemedi. Şş, sen de böyle ufaktan ufaktan ulti dolduruyorsun ha.
Yok ya, daha yarısı doldu.
Oo. <laughs> Bunu öğrendiğim iyi oldu. <laughs>
<laughs>
Ben sana şöyle hafif baskı yapayım da. Ultin zaten ancak 3 tanesini üst üste vurduğunda falan dolar senin. Benim senden şu anda fazla ultim. Hatta doldu. Şöyle. Hayır. Oha. Hayır dememe rağmen o kadar attı. Şöyle de bir abi hayır. Benim ultim çeyrek kaldı. <laughs> Hemen doldu benimkisi. Şu anda güzel. O bana doğru baskı yapmak zorunda. Baskı yaparken de büyük bir hata yapabilecek bir vaziyette şu anda ve ultim var benim. Ultimi tutuyorum. Şş, gelme.
Bu da Brawl Stars konu anlatımı.
Aha öldüm. <gasps>
Ortadakini kim aldı?
Sen.
Ah be.
Hayır.
Uy.
Berabere evet.
Yıldız oyuncu benim, o yüzden ben kazandım.
Ha ha. Kim dedi?
Ben de.
Ha ha. Evet. Bu karakterle ilk defa oynamayacağım. <laughs>
<laughs>
Evet, şu anda Numan çok zor bir durumda kaldı. Colt'un ultisi doldu doldu dolmadı. Oo, hızlı ayakları seçmiş bak.
O zaman hızlı ayaklar bir etkisiz hale gelsin. Görelim bakalım ne kadar hızlısın. Oha lan ne kadar hızlısın.
Çok komik.
Ne kadar hızlısın oğlum. Lan vuramıyorum.
Bilerek zigzag çize çize geliyorum ben de zaten.
Yalnız zigzag. Aa! Abi hayır.
İşte bu.
Abi hayır. Buraya gel çabuk. Çabuk buraya gel dedim sana.
Küçük çabuk buraya gel lan.
Neredesin kardeş?
Ya aynı yere insan iki kere ateş eder mi ya?
Evet eder. <laughs>
Hayır etmez.
Berkse eder. Ya abi yeter be. Ne abi? Ne 71 can? Ne 70?
Oha. 8 aman ortadakini almıştım ben ya.
Kardeşim bu nasıl bir şey ya? Sakın ortaya uçma ha. Ortaya uçsaydım ben yoktun şu anda. Şu bir. Ya abi. Birazcık yerinde dur ya.
<laughs>
Zigzag çizin de adam mı? Lan! Hocam yavaş. Yavaş yani.
Ben artık ortadakini almayacağım. Bu ne ya?
Evet işte bu. 9-7.
Ya. Af var ya. Hadi lan. Hadi. Hayır.
<laughs> Yeah!
Hayır ya.
Ve işte bu. Bunda da ben kazandım.
Öldürseydim bu maç bendeydi ya.
Yo, ortadakini sen almıştın. <laughs>
Son anda öldürseydim bu maç bende değil ya.
Burada hiç gitmeyecek bir karakter aldım.
Burada hiç oynamadığım bir karakter aldım.
Surge ve Jesse kapışmalı. Ama abi Surge işte. Ama ben de sürekli iki seviye olarak doğacağım ultim dolarsa. Tek avantajım bu. Abi bu ne ya?
Benim de şok atışı ve yaylı namlum var. Benim de ulti doldum mu sana sıkıntı.
İşte ben bir ultimi bir doldurabilirsem abi. Ya abi bir git ya.
Lan git.
Ya gel buraya. <laughs>
Geldim.
Ortadakini alacağım ya. Ya.
Lan lan.
İşte bu.
Ya abi.
Taret gücü.
Taret ya. Ya Taret. Taret sayesinde kazandın he.
Evet.
İşte bu ya. Azıcık da dişe diş oynayalım değil mi koçum benim? Heh, şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel kardeşim, şimdi gel. Öyle uzaktan uzaktan vurmak hoştu tabi. Ben o ultimi saklayacağım hocam.
Ya internet çekmiyor ya.
Evet Numan. Şu anda Numan'ı yeniyorum.
Maçın yarısında internet çekmedi ki. Sürekli kasıyor benimkisi. İnternet çekmiyor bilmiyorum ama.
Gel bile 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 gel bile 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 gel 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 bile bile bile. Şöyle bir taktik. İşte bu. Surge böyle oynanır koçum. Şşt. Hareketimi de çekerim. Evet arkadaşlar, durum kaç kaç? 2-2. Ay 1-1.
1-1. 2-2 değil mi?
Yok 2-2 değil, 1-1. Dur bir bakayım. Ben kazanmışım.
Ben, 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 ben.
Ha, 2-2. Aynen 2-2.
2-2.
Aynen 2-2. Evet arkadaşlar, bu son maç.
Bu da Piper.
Piper. Vay.
Evet.
Vay. Vay. Vay.
Vay. Vay.
Sen <laughs> bekle şöyle bir mor cennet. Neredesin? Gökdeniz, Karadeniz, karnemizi isteriz. Ve arkadaşlar dişe diş bir müsabaka olacağını umuyorum. Numan bir çakallık yapmasa. Burada bir çakallık yaptıysan bu maç geçersizdir ha. Tamam.
Ne?
Mortis falan aldıysan yani maç geçersizdir. <laughs>
<laughs>
Oo, sen güdümlü mü aldın?
Yani.
Hayır. Ya hayır.
<laughs> Hadi bakalım.
Sen işte o pis taktiği yapacaksın. Şuradasın. Bu sefer şuradasın. Uy. Ne oynadım?
Aga be.
Bak girme hemen o çalılığa. Hemen o çalılığa girme dedim sana. Bak gene girdi bak. Çalı bize söker mi söker? Orada ben gecede basacaktım da basmadım boşa gitmesin diye. Neyse şu anda 6-5. Alsam öne geçiyorum ve direktmen kaçacağım. <laughs> Neredesin abi?
Oğlum nasıl kasıyorum ya.
Bak çok korkuyorum şu anda ya. Hayır. Hayır. Hayır.
Yürü git kardeş.
Lan buradan.
Yürü. Yürü kardeş yürü.
Hayır. <gasps> Nasıl değmedi?
Gel lan buraya.
<laughs> Berk tavuk Berk. Berk tavuk Berk. Berk tavuk Berk. Ve arkadaşlar kazandım.
Ya.
Arkadaşlar bir saniye videoyu durdurmam lazım. Evet arkadaşlar
Sen editlemeyi biliyor musun?
teknik bir arıza çıktı arkadaşlar. <laughs> Ondan dolayı videoyu durdurduk. Arkadaşlar son bir kez de normal öylesine bir vs atmak istiyorum Numan eğer kabul edersem. Menzili en fazla, sana şöyle söyleyeyim. Brock ve Piper yasak. Menzili uzak olan, yani en uzak olan şeyler Brock ve Piper. Onlar yasak menzil olarak. Ha bir de Nani. Sen Nani aldın değil mi?
Evet.
Neyse tamam, sıkıntı yok. Neyse.
Çok geç söyledim.
Ben de Surge aldım. Sıkıntı yok ya. Dişe diş bir rekabet olsun yeter ki. Ha bak işte. İşte ben bundan bahsediyorum. Şöyle bak, hem fazla vuruyor. Hem suçlu hem güçlü gibi bir şey şu anda Numan. Abi bir git ya. Abi bir git ya. Arkadaşlar bu arada sayılmıyor. Onu en baştan bir söyleyeyim. Sonra Numan kazandı falan filan diye.
Kazandım kazandım.
Neyse tamam hadi. Bak.
<laughs>
Arkadaşlar işte ben bundan bahsediyorum ya.
Ben hangi yıldız gücünü seçmiştim?
Ha, bunu seçmişim.
<laughs> Niye öyle bir şey yaptın?
Sadece test ettim.
Şöyle arkadaşlar bir zıplayayım da.
Yani bir de kromatik yok ki onu seçeyim.
Güzel. Oho. Oh. Oo! Geçit hayatımı kurtardı.
Kalk.
İşte bu. Get good. Got get. Lan.
<laughs>
Bize tokat atana biz çiçek atarız ama mezarına kardeş. Hop.
Ya.
Arkadaşlar bu arada öyle laf sokmayı duydunuz mu? Oo! Evet. Ortadakini kim almıştı lan?
Ben bundan eminim.
Hayır. Geliyorum. Evet ben almıştım, hatırladım şimdi. Geliyorum.
<laughs> İkimiz de ışınlandık.
Abi. Neyse evet arkadaşlar. Bu da öylesine bir maçtı. Bunu da size yapmıştık. Evet. Numan'la vs videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.